Selam arkadaşlar, uzatmadan çünkü 3 saniye var. Hem başlıyorum, benim ilk videom olacak. Hemen başlıyorum. Çantamda ne var videosu çekeceğim. Burada bir şey yok. Şurada da bir şey yok. Hemen iç gözüne geçelim. İç gözüne ilk önce elime gelen cüzdan. Cüzdanımı ben Beykoz pazarından almıştım. İçini açıyorum. İçinde şöyle boş yer var. Şurada telefonum var. Şurada fişler var. Şurada paralar var. Böyle. Sonra ödev defterim var. Sonra saka suyum var. Bugün hastayım, o yüzden okula gitmedim. Sonra bunu çıkaramadım. Günlüğüm var. Günlüğümde özel resimler var. Birkaç şey var. Tabii ki de bunun için göstermeyeceğim. Böyle kredisinden 8 liraya almıştım galiba. Burada dershanem var. Dershane buruş. Peçete var. Burada da benim bir tane kolyem var. Burada şöyle bir beyaz kağıt var. Şurada bir tane toka var. Şurada benim lip balmım var. Burada da bir tane tesbih gibi bir şey var. Adını unuttum. Burada raporum var. Burada 07 uç var. Burada bir tane lastik toka var. Burada bir tane McDonald's'tan çıkan oyuncak var. Burada önemli notları aldığım bir şöyle kitap var. Şöyle. Kartım var. Öğrenci kartı. Sonra bu var. Buna yüzük koyacağım. Şöyle boş kutu. Sonra bu var. Bir şeyler var. Sonra şu var. Şöyle. Sonra bu var. Bu az kaldı. Bir dakika. Böyle bir şey. Şöyle. Koltuk altı için. Sonra kalem kutum var. Kalem kutunun içinde şöyle kalemler var. Sonra bu var. <coughs> Bu var. Çantamdakilerin içi bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşürüz. Dediğim gibi benim ilk videomda. Bay bay.